İnsanlar hep banyomun neden bu kadar kokulu olduğunu sorar. İşte sır bu, olan da bu. Bu ipucuyla banyonuzu temiz ve kokulu yapmak için bir daha asla para harcamayacaksınız. Bunun için S gibi bir şişeye ihtiyacımız var. Şişenin içine yumuşatıcı ekleyeceğiz. Ben bunu kullanıyorum ama evinizdekini kullanabilirsiniz. Sadece bir kapak ekleyeceğiz. Sonra kabartma tozuna ihtiyacımız olacak. Bir kaşık kabartma tozu ekleyin. Bir de limon. Tercihen bu tür limon kullanacağız. Çünkü daha asidik ve daha iyi olacak. Limonu ikiye bölün, sonra şişenin içine koyun. Bu ipucu gerçekten harika. Eminim siz ve aileniz bunu çok seveceksiniz. Son olarak bir bardak su, yaklaşık iki yüz mililitre dökelim. Gördüğünüz gibi şişe tam dolmadı ve tam da istediğimiz bu. Şişeyi tamamen doldurmayın. Kapattıktan sonra ters çevirin ve bir nesneyle bu kısma delik açacağız. Sıcak bir anahtar kullanıyorum. Bu kadar. Şimdi tuvalete gidelim. Nasıl kullanacağımızı ve ne yapacağımızı göstereceğim. Delik üstte olduğu için ters çevireceğiz. Gördüğünüz gibi damla damla akacak. Ancak tuvalet tankına koyduğumuzda sadece sifonu çekince çıkacak.